Evet, herkese tekrar selamlar. Yeni bir videoyla canlı yayında karşınızdayız. Bu videoda şöyle hemen başlığımızı zaten görüyorsunuz. Analiz yapacağız gene, piyasa analizi ve birkaç tane hisse senedi var. Onların analizini yapacağız, paylaşacağız sizinle. Tabi her zaman söylediğimiz gibi yatırım tavsiyesi olmadan, al sat tut tavsiyesi olmadan sadece teknik analiz ışığında analiz yapıyoruz. Tabii hemen borsayla bist100 endeksiyle dilerseniz başlayalım. Çünkü bist100 endeksinde bir yükseliş oldu. Güzel bir yükseliş oldu. Hemen günlük grafiğimizi açıyoruz. Daha önce şu alanı çizmiştik zaten. Çanağımız vardı. Çanak hedefimiz vardı. Ve şu beyazla zikzakla gördüğünüz çizgiyi çizmiştik. Ne hikmetse tam olarak aynı şekilde çizdiğimiz gibi, tam olarak çizdiğimiz gibi hareket yaptı. O zamanlar tabii şuralardaydı. Daha şu alan oluşmamıştı. Hangi tarihlerdeydi? Nisan, 30 Nisan civarlarındaydı şunu çizdiğimizde. Şu an tam olarak aynı şekilde güzel bir trend çizdi. Şöyle bir yatay trendimiz vardı, kanalımız vardı. Daha sonra burada bizim 9000 desteğimiz vardı. Onun altında 8500 civarları desteğimiz vardı. Buralar kırılmadığı sürece özellikle 8500 yükseliş beklediğimizi söylemiştik. Peki bundan sonra ne yapması gerekiyor? Ne yapacak? Şu gördüğünüz 9800'den zaten aylardır bahsediyoruz. Burası önemli bir direnç noktası. Bu direnç kırıldıktan sonra bakın hala çizdiğimiz gibi devam ediyor. Şuradan aşağı doğru gelip bir pullback yaparsa tekrar 9800-700 civarlarına güzel bir yükseliş bekliyoruz. Ve ayrıca bahsettiğimiz direnç kırıldı. Güzel. Gelip buradan güzel bir pullback yaparsa daha güzel olacak. Ayrıca daha önce şu kırmızıyla çizdiğimiz çizgimiz vardı. Burası bizim için önemli bir boşluktu. Bu boşluk 10.300'dü. 300 civarları, 378 vesaire. Buralardan geçiyordu. Burası da bizim için bir direnç olarak çalıştı şu an. Bu boşluğun doldurulacağını zaten söylemiştik. Nitekim tam geldi oradan şu da kısa vadelik bir satış geldi. Bu satışın hala ihtimal olarak 9850 civarlarına kadar gelmesini bekliyoruz. Gelmese de şu gap kapanacaktır. 10.300 gap'i ve 10.000 kaçtı? 800 civarları, 700 civarları bir gap'imiz vardı.
Bu gap kapanacak demiştik. Oradan şu an bir red yedi, kısa vadeli gelip 9800'e gelip tekrar yukarıya yoluna devam edecektir diye düşünüyoruz. Ayrıca burada bizim 10.200 direncimiz vardı. Ana direncimiz zirvesi 10.233'ler. Burası kırıldıktan sonra hedefimiz neresi demiştik. Burada da bir pullback beklentimiz var kırıldıktan sonra. Sonra 12.800 ve 13.000, 14.000 hatta hedefimiz var BIST 100 endeksinde. Bu şekilde bir beklentimiz var. Geçtiğimiz hafta güzel bir yükseliş oldu BIST 100 endeksinde. Kaçtı? Şuralardan ortalama 9100'lerden şöyle 9 10.300'lere kadar bir yükseliş gördük. Yükselişin devamını açıkçası bekliyoruz. En azından zirvesine kadar gidecektir. Şu beyaz alanı, şu iki beyaz çizgi alanında bir yatay hareket alanı olarak görebilir. Onun için dediğim hedefler, çizgiler, daha doğrusu destek ve dirençler önemli. Şu an pozitif düşünüyoruz BIST 100 endeksi için. Şöyle hemen bir yayınımıza bakalım, herhangi bir sıkıntı var mı? Hemen daha sonra analizlerimize döneceğiz. Bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Hemen analizlerimizi bitirip soru cevap kısmına geçeceğiz. Daha sonra ne dedik? Şöyle hemen piyasada kısa bir göz atalım. Dolar. Dolarda hedefimize gitmeye devam ediyor. 40,5 TL'ye doğru devam ediyor. Şu gördüğünüz beyaz kanal içinde devam ediyor. Şurası kırılmadığı sürece, yani 39.63'ler kırılmadığı sürece yön yukarı devam edecektir. Dediğim gibi 40,5 TL'ye geldikten sonra tekrar bir dolara bakmak gerekiyor. Dolar için çok fazla söyleyecek bir şey yok. Ons altında bahsettiğimiz şöyle bir beyazla gördüğünüz bir yükselen trendimiz vardı. Oranın desteğine kadar geldi, altına sarktı fakat hafif bir sarkma oldu. Fakat altında kapanışlar günlük kapanış olmadığı için burası bir fake hareket olarak kaldı ve yukarıya doğru trendine devam etti. Trendin içine girdi. Şu an 3300 dolar seviyesinde desteğimiz var ons altında şu an. Bu yukarı kaldığı sürece, bunun yukarısında daha doğrusu kaldığı sürece burada şöyle hafif bir ihtimal tobo çizmiştik. O da zaten gerçekleşiyor sanki. Şu 3450 dolar seviyesinin üstüne atarsa burada güzel bir tobo formasyonu olacak ve daha önce verdiğimiz 3900-4000 dolar seviyemize ons altın gidecektir diye söylemiş olalım. Gram altında da benzeri bir hareket var. Aynı şekilde beyazla çizdiğimiz bir yükselen trendimiz var. Bu trend aşağı kırılmadığı sürece sıkıntı yok demiştik. Bunda da aynı şekilde Aşağı doğru bir fake attı ama günlük grafikte biz baktığımız için bir kırılma olayı olmadı. Onun için trend devam ediyor. Trend de şöyle şu anda baktığımızda 4200 civarları bizim için bir ana destek. Şöyle bir trend desteği. Tabi burada aşağıda ana trendimiz var ama kısa vadeli için söylüyoruz. Bu buraya kadar gelir mi? Çok düşünmüyorum ama kaç? 3500'ler diyor. Burası kırılırsa tabii oraya kadar gelebilir ama şu an henüz bir sıkıntı yok. 4220'ler kırılmadığı sürece gram altında da 4750 ve 5050 TL hedefimiz mevcut ons altında diye söylemiş olalım. Bitcoin'de şöyle turkuazda gördüğünüz bir tobo formasyonu oluşturur mu diye söylemiştik, konuşmuştuk. Hala ihtimal var. 98 bin dolar üstünde kaldığı sürece bu şekilde bir tobo yapma ihtimali var ki zaten gördüğünüz gibi şöyle biraz daha yakınlaştırırsak şurayı ben bir incelteyim. Buralar benim stop alış ve satış noktalarım. Hemen şöyle şuraları bir inceltelim, fazla karışıklık olmasın. Turkuaz'da gördüğümüz hareket devam ediyor. Gördüğünüz gibi muhtemel olarak bir tobo çizecektir şuraya. Şurayı ben biraz daha gevşetirsem şöyle bir dakika. Şöyle genişletelim. Şurayı tıklayalım. Turkuaz'la çizdiğimiz gibi hareketine devam ediyor. 98 bin dolar altına Bitcoin düşmediği sürece herhangi bir sıkıntı yok. Fakat o 113 bin dolar seviyesinin üstüne çıktığında artık yeni zirveler göreceğiz. Artık oranın üstünde en azından bir haftalık kapanış yaparsak Bitcoin'de artık 125 bin, 140, 150 bin dolarları konuşuyor olacağız. Şu an baktığımızda günlük grafikte herhangi bir sıkıntı yok. Ufak bir düzeltme var. Fakat şurada en azından orta vadede 98 bin dolar, 97.900 işte bu civarlar bizi tutacaktır diye söylemiş olalım. Şöyle hemen şurayı bir kaldırayım. Bitcoin'de bakalım. Şöyle şurayı çizelim. Kısa vadeli çizdiğimiz, pardon, hedefler, destekler var. Şurada kısa vadede şöyle bir hareket yapar mı ona bakacağız. Bir tobo ihtimali de var burada. Şöyle hemen tobo formasyonumuzu alalım. Şuradan şöyle bir solomuz. Şöyle 98 bin dolara kadar bir baş. Şöyle hani oraya kadar düşer mi bilmiyorum ama düşmese de olur. Şuralardan da yukarıdan da eğer bir yükseliş olacaksa zaten bu biraz yukarıdan alacaktır. 100 bin veya 98 bin dolarlara kadar bir hareket yapar mı ona bakacağız. Şöyle tekrar çizelim.
Güzel bir tobo formasyonu görüntüsü var şu an Bitcoin'de. Dediğim gibi şöyle sol omuz baş, şöyle sağ omuzu da yaparsa hedefi neresi? Hemen ona bakalım kısa vade için. Tabii ki şu 110.500 dolar seviyesinin üstüne atması lazım bu hareketi oluşturması için. Tabii bunun için biraz aşağıda şuralarda 99.000 98.000 dolar hedefi var. Desteği var daha doğrusu. Oraya kadar düşer mi bilemem ama böyle bir hareket yaparsa çok daha güzel olacak. Ama illa böyle yapacak diye bir şey yok. Şu başı biraz daha küçük yapabilir ve 10.500 daha sonra 13.500 dolar seviyesinin üstüne attığında kısa vadeli ilk önce hedefimiz neresiydi? 122.000 dolar, 125 daha sonra 140 ve 150.000 dolar ihtimali karşımıza çıkacaktır. Henüz bir bozulma yok. Bitcoin'de bu şekilde beklentimiz mevcut diyelim ve hemen yükseliş beklediğimiz, güzel diplerde olduğunu düşündüğümüz, güzel formasyon oluşturduğunu düşündüğümüz ve gördüğümüz birkaç tane hisse var. Devamlı takip ettiğimiz, hemen ona dilerseniz geçelim. Şimdi ilk önce ne vardı? Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Dediğim gibi, her zaman söylediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. Burada bir tobo formasyonu çizmiştik. 8.70 TL üstünde Kızılbük Gayrimenkul'ün 13,5 TL seviyesi, şu hatta 13.60 kaç diyelim, 13.74 TL seviyesi bu formasyonun hedefiydi. Orası geldi. Daha sonra düzeltme yaptı. 8-9 TL'ye kadar yaklaştı. Şu an tekrar yukarıya doğru gidiyor ama hala 8.70 TL, 8.70 TL'ye kadar düşme ihtimali var. Oranın üstünde kaldığı sürece Kızılbük'te herhangi bir sıkıntı yok. İlk önce tekrar 13 TL, daha sonra 24 TL çanak tamamlama, sonra 44 TL çanak katlama, daha sonra da zaten hedeflerimiz mevcut. Buraları bekliyoruz Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda. Daha sonra neyden bahsetmiştik? Şöyle hemen bakalım. Boş frenimiz vardı. Boş frende de şöyle bir tobo oluşturur mu diye konuşmuştuk. Kısa vade için bahsettiğimiz 6000, pardon, bu boş fren 150 TL'nin altına bir sarktı ama haftalık grafikte uzun vade olarak baktığımız için haftalık grafikte altında kapanış görmediğimiz için formasyon bozulmuş değil. Çünkü tekrar formasyonun içine girdi. Şöyle desteğin üstüne çıktı. Hala bu bahsettiğimiz tobo formasyonunu oluşturma ihtimali daha doğrusu yükseldi.
Peki şu an kaç TL'de? 162 TL'de boş fren. Daha sonra bu tobo formasyonu oluşturma hedefi olan 220 TL hedefimiz var. Onun üstünde de daha sonra 289 TL ve 345 TL zirvesi ve çanak tamamlama hedefi. Daha sonra da 345 TL çanak tamamlama hedefinin çanak katlama hedefi olan 539 TL, daha sonra da zaten 600 TL vesaire bu şekilde beklentilerimiz var. Boş frende 150 TL'nin altına düşerse sıkıntı olabilir. 150 altında her zaman söylüyorduk zaten. Stop olunması lazım ama daha sonra ne yapmamız gerekiyor? Daha sonra formasyonun ve desteğin üstüne attığı zaman, direncin üstüne attığı zaman tekrar denenebilir demiştik. Nitekim güzel bir, şu an baktığımızda güzel bir dip yaptı. 150 TL üstünde çok güzel olacak diye düşünüyoruz diyelim. Tabii yatırım tavsiyesi olmadan yanlış anlaşılmasın. Bu şekilde beklentimiz var boş frende de. Daha sonra ne vardı? Politeknik. Politeknik'te de benzeri bir hareket vardı. 6000 TL desteği söylemiştik. 5800 hatta. Oranın altına bir sarkma oldu. Fakat baktığımızda birinci haftayı orada kapatmış ama ikinci haftada çok güzel bir yükseliş gördük. 5500 TL'lere kadar düştü. Biz top olduk tabii ki doğal olarak. Daha sonra buraya çıktığında ne demiştik? Alınması gerekiyor. Burada da bir tobo formasyon ihtimalimiz vardı. Geçtiğimiz hafta, şu son gördüğümüz hafta güzel bir yükseliş oldu burada da. Tekrar şöyle tobo formasyonumuzu çizersek, şöyle sol omuz, şöyle baş, şu anda da sağ omuzumuz çok güzel bir şekilde oluşuyor. Ve son iki haftalık kapanmalara baktığımızda güzel bir yükseliş mum formasyonu oluştu. Bir ters pozitif uyumsuzluk daha doğrusu oluştu. Tamam, güzel yükseldi. Kaça kadar? 7450'ye kadar yükseldi. Tekrar bir düzeltme geldi ama şu 5500 TL üstünde kaldığı sürece herhangi bir sıkıntı yok. Ayrıca kısa vadeli burada bir tobo formasyonumuz daha vardı. Şöyle hemen gösterelim. Şurada bir tobo formasyonumuz vardı. Burası da 6340'lar oranın direnç seviyesiydi. Ve buranın hedefi, bu küçük tobo formasyonunun hedefine net olarak gitti. Daha sonra satış yeri şu an tekrar desteğe geldi. 6325 TL seviyesi.
Bizim için destek artık buralardan dönmesi lazım. Dönmese de bu sefer 6000'lere düşecektir. 6000'lerden tekrar yukarıya doğru bir hareket bekliyoruz. 6000'den sonra Politeknik'te hedefimiz neresi onu söyleyelim. İlk hedefimiz tabii 8000-8500 dolar TL seviyeleri. Daha sonra tobo formasyonu tabii tamamlama hedefi burası. Katlama hedefi ise 10.900 TL olacaktır. Daha sonra peki şu çanak, büyük çanak hedefi 27.600 TL hedefimiz. Çanak tamamlama hedefi ve daha sonra çanak katlama hedefi olan 49.500. Bu hissenin artık bölünmesi gerekiyor ama ne hikmetse bölmüyorlar. 49.000 50.000 TL seviyesi. Daha sonra da zaten analizini yaptığımız, sadece bu hissenin analizini yaptığımız bir videomuz var. Orayı izlerseniz sonraki hedeflerimizi görmüş olacaksınız. Devam edelim. Başka neler vardı? Şöyle hemen listemize bakıyoruz. Başka neyimiz varmış? Boş fren baktık. Şöyle bakalım. Politeknik'te baktık. Bayrağımız vardı. Peker Gayrimenkul vardı. Hemen şöyle Peker'e bakalım. Çok soruluyor. Peker, pardon, yanlış oldu. Hemen tekrar düzeltelim. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda bakalım ne olmuş. Burada uzun süredir 1.07 TL desteğimiz vardı. Onun üstünde 1.20 TL. Daha sonra şurada gördüğümüz şöyle turkuazla gördüğümüz daha doğrusu 1.87 ve 1.77 TL bandı. Bu bandın üstüne attığı güzelce şu formasyon hedefine gitti. Formasyon hedefi neresiydi? 2.73. Oraya gitti ve düzeltme yaparak şu gördüğünüz turkuaz direnci destek konumuna getirdi. Şu an burası bizim için destek. 1.77 TL desteği kırılmadığı sürece herhangi bir sıkıntı yok. Hedeflerimiz tekrar günceldir, yani geçerli olacaktır. Tekrar buranın altına düşmediği sürece tekrar 2.73 ve 3.40 TL seviyelerine kadar gidecektir. Daha sonra nedir hedefimiz? 9.60 ve 10 TL seviyeleri Peker Gayrimenkul'de yatırım ortaklığında hedefimiz çanak tamamlama hedefi. Aslında bu baktığım hisselerin hepsine dikkat ederseniz güzel bir tobo formasyon hedefi ve çanak tamamlama hedefi, daha sonra çanak katlama hedefi bu şekilde güzel olacağını ben düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan altını çizeyim, söylemiş olayım. Ne dedik? 9.60 ve 10 TL civarları bizim çanak tamamlama hedefi. Daha sonra çanak katlama hedefimiz neresi? 18.70. Daha sonra bu videonun da, pardon, bu hissenin de analizini zaten yapmıştık. Neresiydi? 18 civarları söyledik onu.
Buranın artık yukarıda başka hedefleri var. Onu da o videodan, bu hissenin videosundan izleyenler zaten biliyor. Bu şekilde güzel bir yükseliş beklentimiz var bu hisselerde. Tabii yatırım tavsiyesi olmadan artık yani dilimde tüy bitti söylemekten. Bu şekilde beklentilerimiz var. Bekliyoruz. Borsa dediğimiz her zaman orta ve uzun vade işlem yapılacak bir yer. Onun için kısa vadeli işlem hiçbir zaman önermiyorum. Bu şekilde daha var aslında ama hepsini çok da söylemeye gerek yok. Diğerlerini de artık siz bulun. Ben size bu kadarını söylemiş olayım. Şöyle hemen şurayı büyütelim. Soru cevap kısmına gelelim. Evet, herkes hoş geldi. Bugün pazar. Gelen arkadaşlardan ricam bir beğeni atarsanız. Bir dakika. Tamam. Hemen <clears throat> bakalım kimler var burada. Neden Politek bölünsün ki hisseye küçük yatırımcının eline mi geçsin? Yani küçük yatırımcı da yararlansın yani. Herkesin 6.000 7.000 TL parası olmayabilir. Devam edelim. Hemen bakalım neler sorulmuş. Şöyle şurayı da bir büyütelim. Zaten bizim amacımız küçük yatırımcıya kazandırmak. Küçük yatırımcı kazansın. Zaten büyükler kazanıyor her türlü. Ama o büyükler de gelip bu videoları izleyecek değil. A1 Kapital neydi? A1 Kapital. Evet, ne zaman analizini yapmışız? Şurada bir direnç çizmişiz. Bu direnç kırılmış. Hacimli bir şekilde hedefine gelmiş. Buralar artık tehlikeli A1 Kapital için. Çünkü zirveye gelmiş. Buralardan satış gelebilir. Pardon, çok zaten şu görüntüde bir satışın gelebileceğini söylüyor. Buradan eğer bir karınız varsa bana göre karınızı almanız gerekiyor. Şöyle bir trendimiz var. Trend kırılırsa 8,85 TL kırılırsa A1 Kapital'de bana göre stop olunması gerekiyor. Makim. Bakalım Makim'e. Şöyle hemen kısa kısa değinelim ki herkesin hissesine bakmış olalım. Burada bir obo formasyonu gibi bir hareket çizmiş. Şurayı çizmişiz destek olarak. Şurası önemli. Şu an burada yani 2.21,5 TL civarlarından bir satış gelebilir. Satış gelirse şu tobo formasyonun hedefine kadar düşebilir. O da ortalama şöyle hemen paylaşalım.
Şu şekilde bir hedefi var. 6 TL'ye kadar düşebilir. Şuranın üstünde kalmazsa 21,5-21,80 TL'nin üstünde kalmazsa Makim aşağı doğru bir şu şekilde bir hareket yapabilir. Onun için dikkatli olun diye söylemiş olalım. Merhaba, hoş geldiniz. Komagene. Kalekim bakalım hemen. Kalekim'de bir trend çizmişiz. Trend şu an kırılmış görünüyor. Tehlikeli. Bana göre bu hisseden uzak durmanız gerekiyor. Ta ki şu çizginin üstüne, yani şu andan baktığımız zaman, şu andan itibaren baktığımız zaman 30 TL'nin üstüne atmadığı sürece sıkıntı. Devam edelim. Bayrak. Evet, bayrak da vardı. Ona da bakalım. Zaten listemizde vardı o. Bayrakta da henüz iyi bir yükseliş yok. Bir hareket yok. Fakat o da diplerde. Onda da 16.38 TL üstünde kaldığı sürece uzun vadeli olarak 80 TL, daha sonra 80 TL çanak tamamlama, 145 TL çanak katlama hedefimiz var. Şartımız nedir? Bayrakta 16-16.5 TL üstünde kalması. Devam edelim. Bevesan. Yani hisse pek hoşuma gitmedi. Çanağı tamamlamış, satış gelmiş. O boyu tamamlamış, satış gelmiş. Şu an diplerde olabilir. 80 TL'nin altına düşerse Bevesan'da da durmamak gerekiyor diye söylemiş olalım. Teşekkürler Sinan, iyiyim. Sen de iyisin inşallah. Devam edelim. Boş fren zaten baktık. Peker'i baktık. Bedelli yapıyor. Nasıl gidecek? Tuhaf şeyler oluyor. Peker'de bedelliye katılmamak mantıklı. Böyle ise toplayacak anlaşılan. Yani bilemiyoruz ama teknik olarak diplerde. Artık toplarlar mı, toplamazlar mı bilemem. Evet, herkes böyle bir beğeniye bir yığılsın. Kaç kişiyiz bilmiyorum ama. Ve daha sonra gelecekler de, izleyecekler de eğer hisselerini yazarlarsa video bittikten sonra, canlı yayın bittikten sonra hepsinin analizini yapıp sizinle paylaşacağız. Söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videoda, canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.